Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Hatırlıyorsanız önceden bilgi ağacı bulmuştuk server'a girer girmez. Bebek bilgi ağaç değil mi bilgi ağaç? Evet Alper. Evet arkadaşlar, bundan ben korkuyorum. Ve arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Bilgi ağaç bize hiçbir şey vermiyor değil mi bebek bilgi ağaç? Evet, vermem ben sana Alper. Verme zaten, ne yapayım, Allah Allah. Baksanıza arkadaşlar, sandığının içinde hiçbir şey yok. Aa, bu neymiş? Aa, mobizen varmış burada. <laughs> Video çekiyorum ya arkadaşlar. Burada bilgi ağaç mobizen koymuş. Yok, koymadım bir şey. Bakayım. Ben koymamışım. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsunuz şuraya da şey koymuştuk. Bakın ne yazıyor burada. Lava mı? Suya mı? <laughs> Burada su, burada lav var. Lava mı suya mı? Hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben su diyorum çünkü. Lava niye gireyim değil mi arkadaşlar? Bakın ikisinden tıklamıyor. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben lava diyorum. Hakkınızı helal olsun. Allah böyle görmüş olsun. Su mu diyorum? Suya giriyorum. Lava mı? Arkadaşlar ben bunu videolarda karar vereceğim. Ulan Bilge sana da helal kızacak gibi değilim. Zaten bunu kırmakta 100.000 saat uğraşıyor. Lan onu kıramazsın. Kırarsan seni döverim. Döversen ne olur? İşte bu olur. Ne olur ne olur. He. He, ne olur. Ölmek mi istiyorsun? Tamam tamam ya. Bekle ya, bekle bekle. Arkadaşlar sessizce söylüyorum. Bilgi ağaç duyarsa ağzını burnumu kırar. Biliyorsunuz Bilge Ağaç beni ya öldürmüş de videoyu izledim. Ne unutmayın. Benim burada bir lamam var. Hatta çelik masasında. Bakın arkadaşlar bir de Burada şey var. Sandık var bir tane. Ne olduğunu bilmiyorum ben şu anda. Bakın arkadaşlar, burada şey vardı. Benim müzik çaldığım yer önceden. Bakın şöyle. Bak. Arkadaşlar, bilgi ağacı size yapmak istiyorsanız yani. Ben yapmadım, buldum ama siz de yapmak istiyorsanız şöyle fotoğrafını çekeyim mi? Şöyle uzaklaşıp çekiyorum. Çek. Kim arkadaşlar? Çekmişimdir siz. Bakın ben şu anda bunun fotoğrafını çektim. Bilgi ağacı siz de buna bakıp yapabilirsiniz. Ben buldum. Arkadaşlar, ben en iyisi şansımı suya geçeceğim. Hadi bakalım. Çünkü lavda yanarım değil mi? Nasıl oluyor? Lava atlasam. Burada yağmur yağıyor. Bunun taşlanması gerekmiyor mu? Nasıl yani? Bu taş değil mi? Nasıl ya? Ben bu lavda yürüyorum. Hayda. Ben geri çıkamıyorum bu ara. Bedrock var buralarda. Hayda. Ana, burada yol varmış. Buradan çıkarım. Vallahi çıktım. Vallahi billahi çıktım. Çıktım. Burada yol varmış, çıktım. Demek ki arkadaşlar lavmış. Ana. Suya atlasam çıkamayacak mıydım ki? Aa, çıkamıyorum tabii. Ana, çıkamıyorum. Çıkamıyormuş arkadaşlar. Bunu anladık. Bilge Ağaç kurtar beni. Kendin bak ne yapayım. Ulan Bilge Ağaç öyle konuşması da kolay tabii ki. Tabii ki. Oy, bekle, seni yanıma ışınlıyorum. Oh oh. Neredeyim ben ya? Ne araştırıyorsun? Oha, bir daha oraya düşersen seni geri ışınlamam ha. Tamam Bilge Ağaç, nasıl ya? Ben şimdi bakın arkadaşlar sudaydım, bir daha çıkamadım. Bilge Ağaç beni kurtardı. Yuh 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 yuh. Bu arkadaşlar ben uçabiliyorum. Bilge Ağaç ne oldu bana ya? Sana güç verdim. Vallahi mi Bilge Ağaç? Evet. Artık o şeylerini bırakabilirsin. O kılıçlarını ve kalkanlarını. Vallahi mi diyorsun ya? Evet.
İstersen envanterine bak. Tamam, bakıyorum hemen. <gasps> Arkadaşlar her şeyi alabiliyorum. Ana. Vay be. Bakın arkadaşlar buradan benim mesela işte demir kılıcım var. Burada netherite kılıcım var. Arkadaşlar şu anda süper. Arkadaşlar bu ara ben bir TikTok'ta gördüm, şöyle bir şey yapıyormuş. Evet, ben onu biliyorum. Yapayım Bilge Ağaç o zaman şöyle. Yok şöyleydi. Şöyle sandıkta alıyorum. Şunu koyuyorum. Şöyle şöyle. Şöyle. Değil mi? Evet ama o yalan. Tamam yalansa ben şey yapıyorum ama. Yaparım ben oğlum. Yalandan ne? Yalanına tüküreyim ya öyle bir şey yoksa. Var var Alper. Sen daha konuşamıyor ki. Ne konuşuyorsun var senin? Evet var. Vallahi konuşamıyorum. Sonra gelirsiniz şöyle. Bunların üstüne koyacağım. Sonra bu sandık kilitleniyor. Vuy şaşırdık. Vallahi kilitleniyormuş. Arkadaşlar şunu yorumlara da yazın. Bakın ben bunu alıyorum. Bakın şu anda sesim açık bakın. Bakın tamamen açtım. Yanında gözüküyor. Ben şimdi gelirim. Bakın koydum bunu. Hani ses gelmiyor ki hiç. Gelmiyor. Arkadaşlar böyle yapınca burada bu çoğalıyor. Haberiniz olsun. Şöyle yapı yapa. Bakın kaç tane oldu şu anda envanterimde. Tabii ki ben bunları umurumda değil. Şuraya atacağım. Umurumda değil hiçbiri arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda hepsini attım. Şimdi yakacağım onları. <laughs> Gereksizler ya arkadaşlar. Allah Allah. Yaktı ya artık.
Evet arkadaşlar. Ya Bilge Ağaç niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Niye mi yapıyorum Alperk? Niye? İstersen sandığıma bak ne koydum. Bakıyorum, hadi bakıyorum. Bak. Tamam bakıyorum bakıyorum oğlum. Bak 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 arkadaşlar. Videoyu durdurdum orada siz duymayın diyorum. Bak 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 dedi bu her zaman. Tamam bakıyorum. Eğer kömür çıkarsa seni var ya kırarım böyle ha. Hayır geri tak yoksa seni tek atarım. Tamam tamam takıyorum. Kırdım diye hemen şey olma ya. Al. Aferin. Hemen arkadaşlar bakıyorum. Bak yoksa tamam tamam ya. Baktım. Bu mızrak yoktu önceden. Alıyorum. Ne oldu şimdi? Ben bunu attım. Oha geri geliyor arkadaşlar bize yok. Mesela ben bunu bu kadar uzağa atsam geri gelmez değil mi? Oha geri geliyor arkadaşlar. Yuh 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 yuh. Ayağa atsam vallahi geri gelir bu. Oha arkadaşlar. Dünya çok sağ ol ya, ben artık bununla dünyayı yok ederim. Mesela sana atayım mı? Eğer bana atarsan bana bir şey olmaz ki, senin canın gider. Nasıl ya? Mesela şöyle yapsam atarsan ölürsün. Tamam. Evet arkadaşlar, video burada bitsin. Bilge Ağaç'la karşılaştık ve Bilge Ağaç bana böyle bir şey verdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Güle.